Geldikleri gibi gidecekler.
Değerli basın emekçileri, katil Joe Biden'ın emperyalizmin temsilcisi Barack Obama'nın başkan yardımcısı Joe Biden'ın konuya ilişkin açıklamasını partimizin il başkanı Avukat Sait Kıran yapacak.
Basın açıklamamıza başlamadan önce bir konuyu tekrar açıklamak istiyoruz. ABD Dışişleri Bakanlığı Seyahat Departmanı Twitter hesabından ABD vatandaşlarını uyarmış. HKP'nin ABD Büyükelçiliği önünde yapacağı eylem nedeniyle bir uyarı yayımlayan bakanlık Twitter hesabından Ankara'daki Amerikan vatandaşları için güvenlik uyarısı. HKP yarın ABD Büyükelçiliği önünde toplanacak. Gösterilerden uzak durmanızı tavsiye ederiz demiş.
Katil ABD Orta Doğu'dan defol.
Görüşümüzü bir kez daha açıklamak istiyoruz. Halkın Kurtuluş Partisi emperyalistlere ve emperyalist devletlere sonuna kadar düşmandır. Tüm dünya halklarının ise dostudur. HKP Amerikan halkının dostudur. Düşman olduğu ABD emperyalizmi ve onun emperyalist devletidir. Buna da Twitter hesabımızda duyurduk. ABD vatandaşları HKP'den değil, asıl kendi katil emperyalist yönetimlerinden korksunlar diye.
Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın! Olsun emperyalizm!
Ülkemizden defol! Dünya halklarına kan kusturan, insanlık tarihinin gördüğü en büyük katliam devleti ABD emperyalizminin temsilcileri bir kez daha emir erlerine buyruklarını dikte etmek için Türkiye'ye geldi. Bu kez ABD emperyalizminin başkan yardımcısı Joe Biden o kanlı ayaklarıyla ülkemiz topraklarını kirletiyor. Sebebi ziyareti malum. Kendilerinin iktidara getirdiği işbirlikçilerine yeni emirler, yeni talimatlar verecek. Bizim yerli uçaklarda topuk selamını çakıp emredersiniz efendim diyerek halklara yönelik yeni zulüm ve katliam politikalarının uygulanmasında kendilerine düşen görevi yerine getirecekler.
Katil Joe Biden ülkemizden defol!
Katil Joe Biden ülkemizden Temsilcileri bir sömürge valisi edasıyla gelir, gerekirse işbirlikçilerinin kulaklarını çekerek bölgedeki sömürülerini nasıl daha fazla katmerlendireceklerini anlatır. Emirlerinden elde edilen bilgilere göre Joe Biden'ın Türkiye ziyaretindeki ağırlıklı gündem maddesi tırnak içinde güvenlikmiş. Türkiye'nin sınır güvenliğiyle ilgili yeni adımlar atılacakmış. IŞİD'e karşı
Yaşasın halkların kardeşliği!
Kahrolsun emperyalizm! Yaşasın halkların kardeşliği!